Benim Şia olma sebebim budur. Tarihe baktım, Hulefanın tarihine baktım, Hulefai Raşidinin tarihine baktım özellikle de. Ama tek gördüğüm mesele buydu ki bütün problemlerinde bu halifeler Ali Aleyhisselam'ın kapısını çalardılar. Ama Ali Aleyhisselam bir defa bile olsun bunların kapısına gitmedi. Bir defa bile olsun bunlardan soru sormadı. Ben bilmiyorum da sen bunu cevapla demedi. Oysa ki ikinci halifenin sözü meşhurdur. Ali olmasaydı ben helak olurdum. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Serimizin ikinci videosu İmametin Kur'an'daki izleri. Birinci videomuzda akli delillerle imametin Allah tarafından seçilmesi gerektiğini ve Allah tarafından seçilme ise Hazreti Ali Aleyhisselam'ı gösterdiğini işaret ettik, beyan ettik. O imamın masum olmasını aklımızla ispat ettik ve imametin sadece Allah tarafından seçilirse insanların itaat etmesi gerektiğinden de bahsettik. Ama bir de Kur'an'a bakalım. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala imamet konusunda ne diyor? Peygamber Efendimiz son haccında, Haccetül Vida'da buyurdu, sizlere iki ağır emanet bırakıyorum. Birincisi Kur'an-ı Kerim ve ikincisi Ehl-i Beyt'im. Bu iki ağır emanet birlikte olacaktır. Hiçbir zaman birbirlerinden ayrılmayacaktır ta ki Kevser havuzunda bana kavuşana kadar. O yüzden bu ikisi bir bütündür. Yani imamete baktığımızda da Kur'an'ı gösteriyor, Kur'an'a baktığımızda da imameti gösteriyor. Bu ikisi birbirini tamamlıyor. Birbirinin zıddı, birbiriyle çelişen değil de birbirini tamamlayıcı olarak bizlere hidayet yolunu gösteriyor. Öncelikle bunu bilmeliyiz ki Kur'an-ı Kerim insanlık için, beşer için inen bir kitaptır. Peki sizlere soruyorum, bu kitabı bütün insanlar biliyor mu? Bu kitabın tamamını bütün insanlar anlayabilir mi? Cevap hayır. Neden? Çünkü en basitinden Elif, Lam, Mim, Ra ayeti gibi ayetler, harflerden oluşan ayetlerin manasını müfessirler bile bilmiyorlar ve diyorlar ki bu Allah ve Resulü arasında olan bir şifredir. Peki bu kitap madem bize inmişse neden bunu anlayan insan yok aramızda? Ehl-i Beyt mensupları inancına göre, Şia'nın inancına göre Kur'an-ı Kerim tahrif edilmemiştir. Bütünüyle bizim için bir hüccettir. Tamamı bizim için bir hüccettir. Bir kelime eksilmemiştir, bir kelime artırılmamıştır. Ve bu Kur'an'ı anlayabilen her dönem için bir hüccet vardır. Kimdir bu hüccet? Ehl-i Beyt aleyhisselam Peygamber Efendimiz'den sonra hüccettirler ve Kur'an'ın tamamını anlayabilen şahsiyetlerdir. Eğer her dönem Kur'an'ı anlayabilen birisi olmasa Allah'ın hikmetiyle ters düşer. Oysa ki Allahu Teala hikmetsiz bir iş görmez. Her zaman, her dönem, her devirde Kur'an'ı anlayabilen bir hüccet vardır ki biz diyoruz günümüzde anlayan tek şahsiyet de Hazreti Mehdi, Allah onun zuhurunu acil etsin, aleyhisselamdır. İşte gelelim Kur'an'daki Ehl-i Beyt aleyhisselamın izlerine. Kur'an'da bazı hadislerimiz vardır. Usulü Kafi'de de görebilirsiniz. Kur'an'ın dörtte biri Ehl-i Beyt aleyhisselam hakkındadır. Hazreti Ali aleyhisselam hakkındadır. Bu dörtte biri dediğinde de Kur'an'dan bir azalma oldu da şu anda yoktur manasına gelmiyor. Sakın bunu karıştırmayın. Kur'an tahrif edilmemiştir. Kur'an'dan bir kelime eksilmemiştir, bir kelime artırılmamıştır. Bunun manası budur ki Kur'an'ın başlıca konularından birisi de Ehl-i Beyt aleyhisselam'dandır. O yüzden Kur'an'ın birçok yerinde Ehl-i Beyt aleyhisselamın izlerine rastlayabiliriz. Müminler için hidayet olan bu kitapta Ehl-i Beyt hakkında yüzlerce ayet vardır. Bu yüzlerce ayetten birkaç tanesine sadece işaret edeceğiz. Onlar da akıl edenler için yeterlidir zaten. Bir tarafta Peygamber Efendimizin Ehl-i Beyti ki yüzlerce ayet bunların hakkında vardır. Diğer tarafta ise Peygamber Efendimizin Ehl-i Beytinden olmayan ama halife olarak seçilen ve kendileri hakkında övücü ayet olmaması ilginçtir. Siz hangi tarafı seçersiniz? Belirtin. Bir ayet olabilir belki, onu diyorlar mağaradaki olaydan dolayı birinci halife için ayet gelmiştir ki o da methedici ayet değildir. Tam tersidir. Teferruata girmeye gerek yok. Ayetlere bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Maide suresi 55. ayet. İnnemâ veliyukumullah ve resuluhu vellezîne âmenû ellezîne yuqîmûnes salate ve yu'tûnez zekate ve hum râkiûn. Bu ayet bütün ehli sünnet ve Şia alimleri tarafından belirlenmiştir ki iniş sebebi Hz. Ali Aleyhisselam'ın namaz halindeyken zekat vermesidir. Tabi Hz. Ali Aleyhisselam'dan sonra bu fazileti kaçırmamak isteyen bazıları bunu deneme yapsalar da onlar hakkında bir kelime dahil Kur'an'da methedici ayet gelmedi. Ama Ali Aleyhisselam hakkında bu ayet geldi. Ayetin önemine bakalım. Sizin veliniz, Mevlanız, sahibiniz kimdir? Allah'tır, peygamberdir, Resul'dur ve rükû halinde zekat verenler. Rükû halinde o dönem sadece Ali Aleyhisselam zekat vermişti ve bu ayet onun için inmişti. Bu ayet başkası için değildir ve Allahu Teala velilik, mevlalık meselesini tıpkı bir silsile olarak beyan etmiştir ki Mevlanız rükû halindeyken zekat veren Resul ve Allah'tır. Yani sen eğer rükû halinde zekat veren Ali Aleyhisselam'ın vilayetini kabul etmezsen Resul'ün vilayetini, Mevlalığını kabul etmemişsin. Başka birisini kendine Mevla etmişsin ve Allah'tan başkası da ancak ve ancak şeytan olur. Bunu da diyebilirler. Neden Allahu Teala direkt ismini getirmedi? Allahu Teala kimsenin ismini getirmedi. Bazı birkaç istisna hariç, o dönemdeki Ebu Leheb gibi insanlar hariç Allahu Teala kimsenin ismini getirmedi. Ayrıca eğer getirseydi şüphesiz ki Kur'an'ı bile tahrif etmeye gidecektiler ama Kur'an'ın mucizevi dili zaten insanların onu tahrif etmesini engelliyor. Bu yüzden Allahu Teala isim vermiyor ama o kadar apaçık işaret ediyor ki, o kadar apaçık nişaneleri beyan ediyor ki Ali Aleyhisselam'dan başkasını oklar göstermiyor. Bu oklar Ali Aleyhisselam'ı gösteriyor. Ve bu ayet de onun vilayetine, onun gerçek yol olduğuna bizlere beyan ediyor. Bir diğer ayette Allahu Teala buyuruyor: "Atiullah ve atiur Rasul ve ulil emri minkum. Fe in tenazatum fi şey'in ferudduhu ilallahi ve Rasul." Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin ve ulil emre itaat edin. Ulil emr kimlerdir? Bunu araştırabilirsiniz. Ehl-i sünnet inancına baktığınızda ulil emr kimler olabilir diye darbeyle gelen bir şahıs olabilir, zulmederek başa geçen bir kral olabilir ve herkes olabilir. Önemli olan emir sahibi olması, başta olması. Nasıl başa geçmiş, bunun özellikleri nedir, onun bir önemi yok. Gidin araştırın bunu. Ama Allahu Teala bu ayette buyuruyor: Allah, peygamber ve emir sahiplerine itaat edin. Kimdir o emir sahipleri? Nereden bulabilirsiniz? İhtilafa düşeceksiniz. Onu da biliyor Allahu Teala. Emir sahibini bulmakta ihtilafa düşeceksiniz. Kimi seçeceksiniz? Fe in tenazatum. Eğer bir şeyde sıkıntıya düşseniz, ihtilafa düşseniz, münazaa etseniz, ferudduhu ilallah ve Resul. Allah'a ve peygambere bakın. Yani o ulil emrin seçimi de Allah ve peygamber tarafındandır. Ayetin devamı da çok önemlidir. Bir diğer ayette Allahu Teala buyuruyor: "Efemen yehdi ilel hakkı ehakku en yuttaba emmen la yehdi illa en yuhda fema lekum keyfe tahkumun." Hidayet olmayan birisi mi sizi hidayet edecek? Kendisinin hidayete ihtiyacı olan birisi mi sizleri hidayet etmeye çalışacak? Oysa ki kendisi hidayet olmamıştır. Oysa ki kendisi doğru yolu bilmiyor. Kendisi doğru yolu tanımıyor daha. Sizlere mi tanıtacak? Sizlere mi meşale olacak? Sizlere mi o yolu aydınlatacak? Hayır, o yapamaz. Kendisi hidayet olmuş, kendisi ıslah olmuş ve hidayet konusunda başka birisine ihtiyaç olmayan birisi sizleri hidayet edebilir. Yine değerli izleyicilerimiz bakabilirler tarihe. Geçmişte ehli sünnetten olan ve sonrasında Şia olan bir alim diyor ki benim Şia olma sebebim budur. Tarihe baktım, Hulefanın tarihine baktım, Hulefai Raşidinin tarihine baktım özellikle de. Ama tek gördüğüm mesele buydu ki bütün problemlerinde bu halifeler Ali Aleyhisselam'ın kapısını çalardılar. Ama Ali Aleyhisselam bir defa bile olsun bunların kapısına gitmedi. Bir defa bile olsun bunlardan soru sormadı. Ben bilmiyorum da sen bunu cevapla demedi. Oysa ki ikinci halifenin sözü meşhurdur. Ali olmasaydı ben helak olurdum. Bunu 70 defadan fazla söylemiş. Ama Ali Aleyhisselam bunu söylemedi. Neden? Çünkü kendisi hidayet olmuştur. Kendisi o yolun ışığıdır, aydınlığıdır ve onun başka birisinin nuruna, başka birisinin hidayet etmesine ihtiyacı yoktur. O hidayet edicidir.
Bir diğer ayete bakalım. Her gün namazlarda, her gün cenaze yerlerinde bütün Müslümanların okuduğu Fatiha suresi. Fatiha suresinin 6. ayetinde diyoruz: İhdines sıratal mustakim, sıratal lezine en'amte aleyhim. Bizleri doğru yola hidayet et. Hangi yoldur o doğru yol? Sıratal lezine en'amte aleyhim. Onlara nimet verdiğin yoldur. Burada bu ayette nimetten kasıt masumluktur, ismettir. Hocam masumluk da nereden çıktı sorur gibi oluyorsunuz. Evet, masumluktur. Neden? Çünkü Allahu Teala'dan istediğimiz budur ki bizleri doğru yola hidayet et. Doğru yol hangi yoldur? İçerisinde hata olmayan bir yoldur. Tamamen tertemiz, pırıl pırıl yol olan ve o da masum olanların yoludur. Ehli Beyt'in yoludur ki o yola hidayet olmayı istiyoruz. Zira eğer masum olmayan birisi olursa onun yolundan gitmek istersek o bazen hata yapmış olabilir, bazen günah işlemiş olabilir. Yine bakabilirsiniz, halifelerin tarihlerine bakabilirsiniz. İslamlarından önceki yaptıkları amellere, diri diri çocuklarını gömmelerine bakabilirsiniz. Hatalı hüküm vermelerine bakabilirsiniz. Birbirlerine hüküm vermede itiraz etmelerine bakabilirsiniz. O yol tamamen temiz ve hatasız olması lazım. Sıratallezîne en'amte aleyhim. O nimet ismettir, masumluktur. Nimet verilenler masumlardır. Ehl-i Beyt aleyhisselam ve başta Ali aleyhisselam, Peygamber Efendimiz ve Ali aleyhisselamdır. Ali aleyhisselamın yolu sizi hidayete götürer, doğru yola götürebilir. Onun dışındaki yollarda hata olur. Bir an bile hata yapsa o yol bizim için emsal teşkil etmez, örnek değildir bizim için. Tamamen temiz, pak ve hatasız yol olması lazım. Bu hadisi çoğunuz duymuşsunuzdur belki. Peygamber Efendimiz buyuruyor, iki rekat kabul olunmuş namaz kılarsa bir insan Allahu Teala onu cennetinde sakin eder. Cennet ehlinden olur. Bunun manası nedir? İki rekat insan ama dikkat ederek, manaya dikkat ederek ve o konuştuğu sözler, okuduğu ayetlere amel ederek eğer okuyabilirse. O yüzden de bu yolu dediğinde, doğru yol istiyorum dediğinde Ehl-i Beyt'in yolunu eğer giderse o zaman cenneti kazanabilir. Allahu Teala ayette buyuruyor: Asa en tukrihu şey'en fehuve hayrun lekum ve asa en tuhibbu şey'en fehuve şerrun lekum. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Bazı şeyleri siz beğenmezsiniz, sevmezsiniz ama o sizin için hayırlıdır. Bazı şeyleri de seversiniz ama o sizin için şerdir. Ve bunu bilin ki Allahu Teala'dır bilen, siz bilemezsiniz. Sonucu size hayırlı olan veya şer olanı siz bilemezsiniz. Sadece size kötü geldiği için bir şey kötü olmayabilir. Sadece size hoş geldiği için o şey hoş olmayabilir, zararlı olabilir. O yüzden bu ayete bakarak da imametin Allah tarafından seçilmesi ve onun da Hazreti Ali aleyhisselam olmasını anlayabilirsiniz. Neden? Çünkü Allahu Teala'nın seçtiklerini bilmesi lazım. Kendisinden bir şeyler uydurmaması lazım. Ezanda hayyâle hayril emeli kaldırmayı Dememesi lazım. Kendi görüşüne göre. Allah bunu istiyor mu istemiyor mu? Allah istemişse sen kimsin de burada görüş belirtiyorsun? Es-salatu hayrun minen nevm demesini Allahu Teala bilmiyor muydu? Peygamberine bunu emretmeyi bilmiyor muydu? Ey Resulüm ezanında bunu okuttur diye. Bunu sonradan getirip dine sokmak caiz değildir. Kendi görüşüne göre maslahat koyması caiz değildir. Bu sadece Allah'ın seçtiği tarafından olması lazım ki o Allah'ın hükümlerini biliyor ve ona göre hüküm veriyor. Bir diğer ayette Allahu Teala buyuruyor. Vallahu yu'ti mulkehu men yeşâ vallahu vasi'un alim. Allahu Teala mülkünü istediğine verir. Allahu Teala mülk sahibidir. Mülk her şey Allah'ındır. Mülk Allah'ındır meşhur sözdür biliyorsunuz. Ve o mülkü de istediğine verir. Burada apaçık beyan ediyor ki Allahu Teala istediğine vermesi lazım. İnsanların seçmesi değil. İnsanlar bunu seçti diye Allahu Teala bunu verdi şüphesini diyecekler ama o yanlıştır. Allahu Teala'nın bir tarafta seçtiği var, insanların da bir tarafta seçtiği var. Siz olsanız hangi yolu seçerdiniz? Allahu Teala'nın seçtiğini mi yoksa insanların kıt akıllarıyla seçtiği bir şahsiyeti mi? Yine Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Kul la es'elukum aleyhi ecren illel meveddete fil kurba. Ey Resulüm, insanlara de ki sizlerden risaletimin karşılığında bir şey beklemiyorum. Peygamberliğimin karşılığında bir şey beklemiyorum. Sadece yakınlarıma meveddet bekliyorum. Meveddeti bazen Kur'an'ın mealini yazanlar yanlış da yazmış olabilirler. Biraz derin araştırmacı olursanız anlayabilirsiniz. Meveddet kelimesi sevgi ve itaat etme manasına gelir. Severek itaat etme. Kimi severek itaat etmeye Allahu Teala bizleri davet ediyor? Kurba, Peygamber Efendimizin yakınlarına. Kimdi peygamberin yakınları? Bunu Peygamber Efendimiz defalarca gösterdi. Mübahele ayetinde de gösterdi. Kul tealev ned'u ebna'ana ve ebna'akum ve nisa'ana ve nisa'akum ve enfusana ve enfusakum thumme nebtehil fenec'al la'netullah alel kâzibin. Bu ayet de İmam Ali Aleyhisselam'ın yakın olduğunu gösteriyor. Akrabadan kasıt odur. Çünkü nefsini getir, kadınlardan getir, çocuklardan getir dediğinde Ehl-i Beytini götürdü. Hazreti Ali Aleyhisselam'ı, Hazreti Fatıma'yı, Hazreti Hasan'ı ve Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ı götürdü. Budur yakınlar. Peki bakalım Kur'an'da başka kime böyle itaat edilmesini, kime böyle sevgi ve muhabbet beslenmesini emredilmiştir? Sadece Ehl-i Beyt için bu sevgi ve muhabbet istenmiştir. Eğer birileri kendi aralarında kendilerini halife seçtilerse onlara sevgi beslemek zorunda değiliz. Sevmeyebiliriz. Kendisi kendisini seçmiş. Zorbalıkla, şiddetle etrafına insanları toplamış ve kendisini halife seçmiş. Bu bizim için itaat edilmesi veyahut sevmemiz gerektiğini göstermiyor, beyan etmiyor. Allahu Teala onu istememiş. Allahu Teala Ehl-i Beyt'in sevgisini farz kılmış. Onun dışında kimseyi sevmeye zorlayamazsınız bizi.